Şu köyümüzün güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Belediye başkanımız ne kadar güzel yaptırmış. Allah razı olsun. Değil mi anne?
Ne?
Ablama video çekiyorum da belediye başkanımız diyorum ne kadar güzel bir etkinlik düzenlemiş mesela bak bura. Ne kadar güzel olmuş.
Vallahi nasıl yaptırmış, nasıl yaptırmış.
Vallahi değerini bilen arkadaşlar çok güzel bir yer. Temiz tutarlarsa, güzel kullanırlarsa, çöplerini çöpe atarlarsa bence güzel. Ben çok beğendim. Bayağıdır da gelmiyordum. Buranın çok çok eski haline eski halindeyken geldiydim ben.
Gel şurada bir resim çekmeyelim kız.
Ama güzel. Hoşuma gitti yani. Biz de annem, ben, Antalya'dan dayım, yengem var. iki üç gün öncesi anlaştıydık. Bir seyir terasına çıkalım da oturalım beraber. Çay kahve içelim diye. Dayım da unutmamış. Ben de üç gündür Aksaray'daydım arkadaşlar. Hastaydım. Ee, ondan ilgileniyordum. Tansiyonum yüksek çıktı. Kolesterolüm yüksek çıktı. Kan değerlerim düşükmüş. Vitaminim yokmuş. Daha neler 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 saydı doktor, ilaç yazdı. Bir gün arkadaşlarımla öyle mangala gittim. Bir gün öyle oturdum. Derken vakit geçirdim, değerlendirdim, geldim. Üç ay sonra tekrardan gideceğim inşallah. Şöyle de size bir manzarayı göstereyim dedim. Annem. Annemi lavabodan getiriyorum da şu tarafa gidiyor. Yolumuzu şaşırmayalım.
Şöyle bir gezelim dur.
Gezelim mi?
Hey!
Şöyle bir gezeyim diyor.
Varıyorum varıyorum şöyle bir gezelim.
He. Kendi köyümüzden haberimiz yok arkadaşlar. Vallahi.
Vallahi ne güzel parkımız var.
He.
Arkadaşlar nasıl yapmışlar.
Şöyle gel anne. Vallahi Allah.
Analarım, babalarım, kuzularım nasıl yaptırmışlar buraları vallahi.
Allah razı olsun. Çok iyi vallahi. Hiç koy gibi de değil vallahi koyumuz. Belediyelik her şeyimiz var. A A yüz birimiz var.
Valla ben şimdi çıkıyorum buralara.
BİM'imiz var. Güzel bir seyir terasımız var arkadaşlar. Şöyle. Orada da daimgil oturuyor. Daim de tüpü yakmaya çalışıyor herhalde. Şu yengem.